Merhaba Derin.
Merhaba.
Bugün ne kadar çok işim var böyle.
Çok işim var.
Bugün Barbie'lerin duş günü mü yoksa? Hii, nasıl hepsini bir arada yıkayacaksın Derin?
Tek tek.
Tek tek mi, sırayla mı?
Evet.
Aa, küçük Barbie'ler yıkanmaya hazır.
Evet.
Bakayım bir onlara.
Evet, evet.
Aa, önce bebek Barbie'lerden Derin başlayacak.
Evet.
Kıyafetleri nerede onların Derin? Makine attır mı kıyafetlerini?
Burada, burada, burada.
Aa, kıyafetleri burada ama önce kıyafetlerini makineye atalım.
Ben atayım.
At. Yere düştü.
Niye atıyorsun?
Elimden düştü kızım. Az önce Derin Baby Yoda yıkadı. Kıyafetini yıkadı. Birazdan üstünü giydirecek. Ama şu an Barbie'lerin duş zamanı ve temizlik zamanı değil mi Derin?
Evet.
Nasıl yıkayacaksın onları?
Şöyle bakacağız.
Aa, Derin'in çamaşır makinesi çalıştı. Barbie'nin kıyafetleri şu an yıkanıyor. Bize göstermek ister misin Derin? Arkadaşlar görüyor musunuz? Kıyafetler yıkanıyor. Derin de şu an duş aldıracak onlara. Hadi Derin başlayalım.
Wow.
Evet, küçüklerinden şu an başlayalım. Bu makine ne kadar çok ses çıkartıyor Derin. Eskidi mi yoksa?
Ne?
Bozuldu mu, eskidi mi Derin makinen? Şu an Derin onlara duş aldırıyor.
Yok. Yani.
Derin şu an küçük Barbie'leri, bebek Barbie'leri yıkıyor. Ben de onlara köpük sıkacağım.
Bak ben, ben sıkacağım, ben sıkacağım.
Ama azıcık sıkıyorsun, tamam mı Derin? Bakalım bir.
Bu sık.
Tamam.
Baş.
Derin onlara köpük banyosu mu yaptıracaksın yoksa?
Evet. Sen de giy.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Sen de giy. Wow, çok güzel olacaksınız. <laughs> Baksana.
Ay, çok tatlılar anneciğim. Keyif yapıyorlar orada.
Yıkanıyor.
Sen de mi yanlarına gitsen yıkansan Derin? <laughs>
Ben yıkanamam. Benim kıyafetim var.
Evet, bir de oraya sığmazsın çünkü orası oyuncak yeri değil mi Derin?
Ben sırayım.
Sığamazsın, sana büyük küvet alacağız, tamam mı?
O zaman içine giriyorum. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz o zaman. <laughs> Şakacıktan tabii ki.
Ben onu giydim.
<laughs> Bu da bebek Barbie'lerin bebek arabası, bir de yemek arabası. Değil mi Derin? Bu da yatakları. O zaman onları durulayıp arabalarına koyalım mı Derin? Uyusunlar, uykuları var, tamam mı?
Artık ben yıkıyorum, yıkanıyorum.
Ağlamadan. Evet, yıkıyoruz onları şu an.
Önce seni yıkayayım.
Evet, yoksa birazdan çok ağlarlar değil mi Derin? Uyku saatleri geçerse.
Evet, Ama sırası gelir şimdi.
Evet, sonra Derin onları durduramaz, üzülür. Havlun var mı Derin? Havlu getireyim mi?
Getir.
Tamam, kızıma havlu getireyim. Oraya bırak sen onları. Elini de iyi durula Derin, tamam mı?
Aa, yıkıyorum, yıkıyorum.
Derin, küçük Barbie'ler iyice yıkandı mı ama hala köpüklü ellerin Derin. İyice durula. Bak ağlıyorlar, gördün mü? İyice elini durula, iyice durula. Derin, ağlıyorlar mı?
Evet ama ver artık arıyorlar.
Havlu mu? Al havluyu sar sonra onları uyut, tamam mı? Arkadaşlar görüyor musunuz? Ağlıyorlar. Kıyamam onlara. Uykuları geldi.
Üç dolaşıyor. Onun uykuları geldi.
Evet, onları ver bana istersen. Ben onları bebek arabasına koyayım, uyusunlar.
Şu bebek araba, şu pembe olan bebek arabası olsun.
İkisini istersen bebek arabasına koy, uyusunlar, olur mu?
Tamam.
Zaten ikisi kardeş değil mi Derin? Anlaşırlar. Evet. E, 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 e.
Tamam, çocuklar uyudular. Hadi uyudular.
Uyudular mı? O zaman sıra annelerinde.
Şimdi, şimdi bunları hmm, çıkartacağım ben çıkartacağım.
Evet ama önce üstünü çıkartacağız değil mi Derin? Derin hepsini üstüne çıkarttı. Çünkü makineye atacak değil mi Derin? Ama önce küçük Barbie'lerin kıyafetlerini çıkartmayı unuttuk biz. Aa, mis gibi olmuşlar. Bunları asalım. Şimdi de bunları koyalım. Kıyafetler yıkanmaya başladı. Derin de köpük koyuyor. Tamam Derin, yeter ama.
Ben döküyorum.
Bak sonra durulayamıyorsun. Köpüklü kalıyorlar, ağlıyorlar, gördün mü? Bunlar çok tatlı oluyorlar.
Ama anneleri ağlamaz.
Ne? Anneler ağlamaz mı?
Yok, anneler daha büyüdü. Evet, anneler büyümüş.
Büyümüş mü anneler?
Şimdi anneleri şey O zaman hadi.
O zaman yıkayalım. Anneciğim hepsi birlikte orada keyif yapsın mı köp e, köpük keyfi?
Yok, sırayı yapalım, yoksa içi dolarsa e, bu anne küser o bize.
Ha, öyle mi diyor? Tamam, sen nasıl istersen. Derin önce saçlarından başladı. Değil mi Derin?
Dura duru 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 da. Durula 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 durula.
Derin şu an onlara şarkı söylüyor. Mutlu olsunlar diye.
Durulanıyor durulaya.
Derin şu an kendinden geçiyor.
Durulanıyor durulanıyor.
<laughs>
Durulanıyor.
Onlar da sıra bekliyor. Anneciğim bunun ayağı kırık.
Durulanıyor.
Keşke bunu ilk başta yıkasaydın.
Yok ya.
Gördün mü?
Anne ağlamaz dedin ya.
Anneler alalım ama onun ayağı kırık anneciğim.
Şimdi su sıra.
Durula iyice.
Ay, durula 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 durula.
Derin şu an onları duruluyor.
Çok mutlu sanki değil mi Derin?
Alıyorum.
Duşta gülüyor mu o?
Evet. Çok mutluyum ben.
Çok mu mutlusun sen? Kim seni yıkıyor?
Evet. Derin.
Derin mi yıkıyor? Aferin Derin'e. Onu şimdi havluya bırakalım mı Derin?
Yoksa onu bıraksa da ağlar. Bize küser.
Derin şu an iyice duruluyor her yerini dikkatlice. Köpük kalmayacak şekilde değil mi Derin?
Evet.
Köpük kalırsa bit girebilir değil mi anneciğim?
Köpük kalmıyor bakın.
Evet. Şu an o zaman onu yerine bırakalım.
Şimdi bu bitti, bu bitti.
Bitti mi bu? Bu burada kalsın.
Şimdi, şimdi şunu yapsam.
Tamam, sen bilirsin. Derin en sevdiği bebeklerinden başlıyor. Ben anladım. Onun ayakkabısı çıkmıyor Derin maalesef.
Hmm. Neyse şunu saçıyorum.
Evet. Zaten köpük var içinde Derin.
Bu. Güzel köpük tıkacağım.
Derin çok azıcık sık, tamam mı? Tamam, yeter.
Daha içine girmedi.
Elinle alabilirsin köpüğü. Tamam. Şöyle lavabonun içini gösterelim.
Yıkanıyor.
Evet. Şarkı söyler misin ona da Derin?
Durulan, durulan, durulana, durulan, durulan, durulan. Sonra durulan, durulanıyor, durulanıyor, durulanıyor.
Siz, siz hiç böyle şarkı dinlediniz mi daha önce? Derin şu an tamamen kendi kafasından uyduruyor bence.
Durulanıyor, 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 durulanıyor.
Sesim gitmesin de hevesi kırılmasın.
Bitti.
Bitti mi? Suyu aç istersen Derin önce.
Biraz daha yapalım.
Biraz daha mı köpük yaptın?
Beş, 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 beş.
Anneciğim bu var ya mis gibi kokmaya başladı. Kokusu bana geldi.
Bunun da kokusu geldi değil mi?
Evet.
Bunu ilk defa yıkıyorum.
İlk defa mı onu yıkıyorsun? Evet.
Evet. Hadi yıkıyorum.
Çünkü bu Barbie'sini yeni almıştık. Derin daha önce onu yıkamadı. Şu an yeni yıkıyor onu değil mi Derin?
Hoppa, saçını birazcık sıkalım.
Evet.
Sık.
Sıktın mı?
Birazcık onun saçlarını tarasak.
Tarak neredeydi?
Tarak?
Hmm, az önce buralardaydı pembe bir tarak Derin. Nerede? Kaybettik mi?
Yok. Tabii da.
Orada mı?
İçine.
Bakayım bir tarağını göstermek ister misin? Minnacık bir tarak. İstersen saçlarını kuruduktan sonra tarayalım, olur mu Derin?
Şimdi de tarayalım biraz.
Tamam, azıcık tara şimdi de. Tamam.
Gerçek tarak getirmem.
Evet.
Bu bitti.
İstediğin yere bırakabilirsin.
Şimdi bunun sıra.
Kıyafetlerin bitmesine de çok az kaldı.
Bunun sıra.
Makinedalar. Onun sırası mı?
Da
İsimleri var mı peki Derin bunların?
yok.
İsimleri yok mu?
İsimleri var sadece.
Hepsinin ismi Barbie'ymiş. Aynı isim kullanıyorlarmış. Değil mi Derin?
Evet.
O zaman hızlı hızlı yıkayalım mı üşümeden? Üşürlerse hasta olurlar değil mi Derin?
Evet. Şimdi Barbie yere düştü.
Dur ben sana vereyim. Arkadaşlar bu ikisi yıkanan büyük Barbie'ler. Bu da yıkanan bebek Barbie'ler. Bu da yıkanmakta olan başka Barbie. Derin şu an ona lif de yaptı değil mi Derin?
Evet, bunu da
Ama saçına karışır Derin. Saçına karışırsa çıkmaz o lif, tamam mı anneciğim?
Hemen las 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 las.
Tamam, şu an durulayabiliriz onu da Derin.
Şimdi şu suyu dökeceğim.
Dök.
Ya da şimdi değil.
Musluktan.
Dökeyim.
İyice durula. Derin bitti mi o da? Havlu burada, havlunun üstüne kuru su mu koyacaksın?
Birazcık su koyalım.
Ben de sandım havluya bırakacaksın onu.
Şimdi de
Barbie'ye mi su dökeceksin Derin? Açamıyorsan ver anne açsın. Ver annene kızım. Bu Barbie de yıkandı. Şu an ayağı kırık Barbie de. Anneciğim lütfen ona çok dikkat et, tamam mı? Onun canı acıyabilir çünkü onun ayağı kırık. Bakabilir miyim ben ayağına Derin onun? Kıyamam ona anneciğim. Ben çok üzülüyorum ona. Ama doktor dedi iyileşecek en kısa sürede, değil mi Derin? Onun tedavileri yapıldı.
şimdi bunun içine.
Evet, şu anda duş aldı mı tamam, değil mi Derin?
Evet, mis gibi.
Çünkü ona ayağı kırık olduğu için uzun zamandır yıkayamıyorduk, değil mi Derin? Ama şu an onu Derin çok iyi yıkıyor. Baksanıza her yeri köpük oldu. Lif yapacağım mı onda Derin?
Yapacağım şimdi.
Ama yavaş yap, tamam mı lütfen? Onun ayağı kırık çünkü. Canı acıyor. Bak hafif ağlıyor, gördün mü? Tamam.
Ağlamıyor ki sesim gelmiyor.
Anneciğim şimdi onu durulayalım, çıkartalım, tamam mı?
Duruyor.
Durulayalım onu da.
Aa, durulamıyor.
Evet, durulanıyor. İyice durulama, tamam mı Derin?
Tamam.
Köpük kalmasın saçında.
İyice duruyorum ben.
Evet. Derin detaylı bir şekilde şu an durulamaya geçti.
Hmm.
Aferin sana Derin. Arkadaşlar ne söylemek istersin Derin?
Bir dakika.
Bir dakikam, tamam. Biz seni bekleriz. Elinde iyice yıka.
Ve yeter.
Derin, arkadaşlar ne söylemek istersin?
Bir dakika daha.
Bir dakika daha mı? Ama arkadaşlarım bekliyor Derin.
Ya ne yapayım? Şimdi keyif yapacağım.
Nasıl, ne yapayım? Hepsini bir mi yıkayacaksın? Şu an küvet keyfi mi acaba yapıyorlar?
Evet.
Aa, keyif yapıyorlar şu an. Bakalım biz de.
O zaman ne söylemek istersin arkadaşlarına Derin?
Şimdi değil.
Arkadaşlarına görüşürüz diyelim mi?
Hayır.
Nasıl hayır?
Şimdi değil.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bye bye. Hadi.